Benim yavrum 44 yaşındaydı, kara topraklara koydu benim yavrumu. Benim yavrum daha baharın dalındaydı, benim yavrumu yok etti. Benim yavrum kara topraklarda şimdi ağır ceza da alsa benim için hiç de bir şey ifade etmiyor. Benim yavrum kara topraklarda çıkarsın, benim yavrumu versin bana, bakayım nasıl verecek. Benim yavrumun suçu neydi, günahı neydi, işindeydi, gücündeydi, kendi ayaklarının üzerinde durmaya çalışıyordu. 5 yıl oldu ayrılalı, onun soy ismini bile taşımıyordu, onun ekmeğini bile yemiyordu. Yavrum benim yanıma daldalandı diye ağacından kesti, dalından attı benim yavrumu. Benim yavrumu kara topraklara koydu, onun sonu olmasın inşallah.
Kadın cinayetleri Türkiye'de artık bu noktalara gelmesi kanayan bir yara. Bu anlamda biz bu aldığımız kararlarla daha fazla cinayetin işlenmemesi, daha fazla kadının canının yanmaması, daha fazla annelerin ağlamaması adına elimizden geleni yapıyoruz. Türk yargısına da binlerce teşekkürler çünkü artık son zamanlarda bu cinayetlerin bu şekilde beni aldattı, beni tahrik etti, bana kötü söz söyledi, erkekliğime dokundu gibi tanıdık ifadelerle ve beyanlarla haksız tahrik indiriminden ve de cezasızlık ilkelerinden faydalanmak isteyen sanıklara da bu kararlar, bu mütalaalar, alacağımız ağırlaştırılmış müebbet cezaları birer emsal olacaktır ve erkekler bu anlamda bu kararları kendilerine örnek alsınlar ve bundan sonra artık bu karar, bu adaletsizlik ve cezasızlık indiriminden yararlanmayacaklarını bilsinler. Teşekkür ederim.
Durduracağız platformu olarak biz davayı başından beri takip ediyoruz Tülay'ın davasını.
Olaydı da o silahlar kendi ciğerine saplanaydı inşallah.
Bugünkü ağırlaştırılmış müebbet talebini de sevinçle karşıladık. Umarım sonucu da böyle olur davanın. Gebze'de ve tüm diğer illerde kadın cinayetleri davalarını takip etmeye çalışıyoruz. Artık ağırlaştırılmış müebbet ve önleyici bütün uygulamaların hayata geçmesini talep ediyoruz. Daha fazla kadının öldürülmesini istemiyoruz. Teşekkür ederim herkese, basın mensuplarına ve katılan herkese.
76-42 merkez 76-48 tüm mobilden görüşelim 76-48.
Onlar şey, pansuman için vatandaş getirmiş. Komanda şey.
Onur, şu Hasret'in saksılar falan bir dışarı alsana şu.
Harbiden Harbiden gider.
Onur, şu Hasret'in saksılar falan bir dışarı alsana şu. Harbiden Evet, hayırdır?